Temel kavramlar başlığı, biçim bilgisi, kök ve gövde, enklitikler, kelime ve kelime yapımı konularına değinir. Biçim bilgisi, söz yapımı kurallarının belirlenmesi ve araştırılması, çekim kurallarının belirlenmesi ve araştırılması, kelime türlerinin belirlenmesi ve bu belirlemede kullanılabilecek biçim bilgisi ölçütleri, kelimelerin birleşebilme ilkeleri, yeni türetilen kelimelerin anlamlarının araştırılması, dil bilgisi kategorileri ve ilişkilerinin incelenmesi, dil karşılaştırmalarında kökence akraba olmayan diller arasında tipolojik benzerliklerin belirlenmesi için ölçütler elde edilmesi gibi konular üzerinde yoğunlaşır. Bu program biçim bilgisi, biçim birim, alt biçim birim, biçimcik, kök, gövde, kelime, kelime yapımı, kopyalama, kısaltma, anahtar kavramlarını ele alacak. Bu programı izledikten sonra biçim bilgisinin temel terimleri nelerdir? Kök ve gövde nedir? Kelime yapıları nelerdir? Türetme dışındaki söz yapım yolları nelerdir? Kopya sözler nedir? Kısaltma ve başka yollarla ortaya çıkan sözler nedir sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Biçim bilgisi, dil bilgisinin ve dil bilimin dildeki anlamlı ve işlevli en küçük birimler olan kelimelerin ve ekiplerin yapı, işlev ve kullanımını inceleyen koludur. Biçim bilgisinin ses bilgisi, söz dizilimi, anlam bilimi gibi temel dil bilgisi konuları ile arasında yakın bir ilişki vardır. Biçim bilgisinin temel konularından biri olan ekleme, biçim bilgisi ile ses bilgisi arasındaki doğrudan ilişkiyi gösterir. Bir ismin hangi durum ekini alacağı ise bize söz dizilimi ve biçim bilgisi arasındaki bir başka ilişkiyi gösterir. Örneğin yalın durum özneyi, belirtme durumu nesneyi, yönelme durumu dolaylı tümleci ve araç durumu ise zarf tümlecini gösterir. Çatı ekleri de cümlenin öğelerinde değişiklik yapar. Örnek olarak etken bir cümlenin nesnesi cümle edilgen yapıldığında özne olur. Son olarak sözcük türlerinin belirlenmesinde biçim bilgisi yanında söz dizim ve anlam bilimi ölçütlerinin de kullanılması biçim bilgisi ve anlam bilimi ilişkisini gösterir. Örneğin yapım morfolojisi sözcüklerde tanımlanması gereken yeni kelimeler türetir. Türetme dışı yollarla ortaya konan yeni kelimelerin tanımlanması veya çekim morfolojisinde eklerin taşıdığı anlamlar anlam biliminde ilgi alanına girer.
Yapı ve ses açısından anlamlı veya işlevli daha küçük birimlere ayrılamayan öğelere morfem ya da biçim birim denmektedir. Hem kök ve gövde hem de kök ve gövdeye eklenen ekler biçim birimdir. Evimizdedir örneğinde ev kök halinde bir biçim birimken imiz, de ve dir gibi aldığı ekler de birer biçim birimdir. Bu örnekten gidecek olursak ev gibi cümlede tek başına kullanılabilen biçim birimlere bağımsız, ev köküne eklenen imiz eki gibi başka bir öğeyle ortaya çıkabilen biçim birimlere de bağımlı biçim birim denir. Biçim birimlerin alt biçim birimleri de vardır. Batı dillerinde her bir alt biçim birim için morf yani biçimcik ifadesi kullanılır. Örneğin çoğul eki olan lar ve ler alt biçim birimlerdir. Fonetik olarak lar şeklinde yazılır. Büyük A harfi ekteki geniş ünlünün A ve E olabilecek biçimde değişken olduğunu gösterir. Yapım eki almamış, anlamlı veya işlevli daha küçük parçalara ayrılamayan kelimelere kök, bir köke yapım eki getirilerek türetilen yeni kelimelere ise gövde denir. Örneğin kök halinde olan fakir kelimesi lik yapım ekini alarak fakirlik gövdesini oluşturur. Kimi çalışmalarda gövde kökten ayrılmaz. Bu durumda ek almamış kelime için birincil kök, ek alarak türemiş olan kelime içinse ikincil kök terimleri kullanılır. Bir kelimeye yüklenen anlam ise kök ve anlam ilişkisini ifade eder. Bir kelimeye bir anlamın ne zaman ve ne gerekçeyle yüklendiğini takip etmek bazen mümkündür. Örneğin meşhur anlamında kullanılan yıldız kelimesi Batı dilleriyle karşılaşma sonucu oluşmuştur. Enklitikler, ekleşme özelliği taşıyan son çekim edatları, kuvvetlendirme ve pekiştirme işlevi taşıyan bağlaçlar, birleşik çekimler oluşturmakta kullanılan imek fiili gibi dil birlikleridir. Bunlar ek değildir ancak ek gibi davranır. Ünlü ve ünsüz uyumu gibi eklere özgü ses olaylarına tabidir. Ancak eklerden farklı olarak vurgulanmazlar. Bunlar güzel idi ya da yolda imiş şeklinde ayrı yazılabildiği gibi güzeldi, yoldaymış gibi kelime ile birleşerek de yazılabilir. Kelime ses açısından vurgusu ve kelime aralarını gösteren sinyallerle birbirinden ayrılan, yazı dilinde araya konan, bir boşlukla sınırları gösterilen ses birlikleridir. Biçim bilgisi açısından kelime, yapım ve çekime taban oluşturan, aldığı eklerle kendi içinde bir birlik meydana getiren unsurlardır. Anlamsal ve sözlüksel açıdan sözlüklerde kodlanmış bağımsız en küçük anlam taşıyıcısı, söz dizim açısından ise cümlede yer kaydırılabilen veya başkalarınca değiştirilebilen parçadır.
Türkçe eklemeli bir dil olduğu için kelime yapısında mevcut kök ve gövdelere türetme ekleri getirilerek yeni kelimeler oluşturulur. Ancak yeni kelime ihtiyacını karşılamanın tek yolu eklerle yeni kelime türetme değildir. Bunun dışında birleştirme, kelime türünü değiştirme, var olan kelimelere yeni anlamlar yükleme, harf veya hece seçerek kısaltma, kopyalama gibi teknikler kullanılır. Türetme dışında en çok kullanılan yeni kelime yapma yollarından biri birden çok kelimeyi tek bir kavramı ifade etmek için kullanmak, yani birleşik kelime oluşturmaktır. Türkçe'de birleşik kelime oluşturmanın farklı teknikleri vardır. Bunlardan ilki birleşik isimlerdir. İsim olarak kullanılan birleşik kelimelerin önemli bir bölümü belirtisiz isim tamlaması, sıfat tamlaması, eş anlamlı veya zıt anlamlı ikilemeler gibi Türkçenin söz dizim kurallarına göre oluşur. Bu yapılara ayakkabı, cumartesi, hanımeli gibi belirtisiz isim tamlamaları, topkapı, dilbilim, otoyol gibi iyelik eki düşmüş yapılar, kaba kulak gibi sıfat artı isim yapıları örnek olarak verilebilir. Diğer birleşik kelime yapısı ise birleşik fiillerdir. Birleşik fiiller, birleşiği oluşturan fiillerin isim ya da fiil olmasına göre iki gruba ayrılır. İlk grup isim artı yardımcı fiil yapısıdır. Örnek olarak yardım et, uyku çek gibi yapılar verilebilir. İkinci grup ise iki öğesi de fiil olan yapılardır. Yapı bakımından oluşumu fiil artı zarf, fiil eki artı yardımcı fiil biçimindedir. Bakadur, şaşıp kal, salıver örnek olarak verilebilir. Dillerden yeni kelime karşılama yollarından biri de başka dillerden kelime almaktır. Kopyalama, başka dillerle olan doğrudan veya dolaylı ilişkiler sonucu ortaya çıkar. Hakikat, üniversite, internet kelimeleri kopyalamaya örnektir. Var olan kelimeleri çeşitli biçimlerde kısaltma da yeni kelime türetme yollarından biridir. Kelimelerin ilk harflerinin veya belli hecelerinin seçilmesi sonucu yeni kelimeler oluşturulmaktadır. TBMM, TÜBİTAK, REM gibi kelimeler kısaltmaya örnektir. Yeni kelime ihtiyacını karşılama yollarından biri, var olan bir kelimeye yeni anlamlar yükleme şeklinde karşımıza çıkar. Bu tür yapılarda dilin söz dağarcığında bir genişleme olmaz. Ancak kelimelerin anlamında bir genişleme görülür. Yabancı sözlüklere anlam bulurken sıkça başvurulan bir yoldur. Daha önceden de verdiğimiz meşhur anlamındaki star yani yıldız kelimesi buna örnek olarak verilebilir. Bunun dışında dörtlü, indirmek ve sürücü gibi kelimeler yabancı kelimelerin karşılığı olarak yeni anlam kazanan örneklerdir. Söz yapım yollarından biri ise tek bir kelimenin farklı anlamlar taşımasıdır. Sözlükte yaygın olan anlamdan seyrek anlama doğru bir sıralama ile yazılır.
Örneğin yüz kelimesinin ilk anlamı surattır. İkinci anlam yüzey, üçüncü anlamı ise kılıf olarak geçer. Bunun dışında ise eş sesli kelimeler ayrı madde olarak sözlükte verilir. Türkçe kelimelerin yazımında bir diğer nokta ise aynı kökenden gelen ancak farklı anlamlar taşıyan kelimelerin farklı yazılışlara sahip olmasıdır. Arı kovanı kelimesi buna örnek verilebilir. Yıldız kümesi anlamında ise bitişik, arıların bal yaptığı yer anlamında ise ayrı yazılır. Ayrıca kelimeye vurgu ile de farklı anlamlar katılabilir. Ya da dilsel yaratıcılık ile yeni kelimeler türetilebilir. Bazı kelimelerde yapısal hiçbir değişiklik olmadan Türkçe'de farklı kelime türlerine dahil olabilir. Örneğin güzel kelimesi kullanımına göre hem isim, hem sıfat, hem de zarf olur. Son olarak da kelime tekrarı ile ya da özel adların ya da marka adlarının yaygınlaşarak genel anlamlı kelimelere dönüşmesiyle yeni kelimeler oluşabilir.
Biçim bilgisi, dil bilgisinin ve dil bilimin dildeki anlamlı ve işlevli en küçük birimler olan kelimelerin ve ekiplerin yapı, işlev ve kullanımını inceleyen koludur. Biçim bilgisinin ses bilgisi, söz dizilimi, anlam bilimi gibi temel dil bilgisi konularıyla arasında yakın bir ilişki vardır. Enklitikler, ekleşme özelliği taşıyan son çekim edatları, kuvvetlendirme ve pekiştirme işlevi taşıyan bağlaçlar, birleşik çekimler oluşturmakta kullanılan imek fiili gibi dil birlikleridir. Kelime, ses açısından vurgusu ve kelime aralarını gösteren sinyallerle birbirinden ayrılan, yazı dilinde araya konan bir boşlukla sınırları gösterilen ses birlikleridir. Türkçe eklemeli bir dil olduğu için kelime yapımında mevcut kök ve gövdelere türetme ekleri getirilerek yeni kelimeler oluşturulur. Bunun dışında birleştirme, kelime türünü değiştirme, var olan kelimelere yeni anlamlar yükleme, harf veya hece seçerek kısaltma, kopyalama gibi teknikler kullanılır. Bu programda biçim bilgisinin temel terimleri nelerdir? Kök ve gövde nedir? Kelime yapıları nelerdir? Türetme dışındaki söz yapım yolları nelerdir? Kopya sözler nedir? Kısaltma ve başka yollarla ortaya çıkan sözler nedir sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Türkçe Biçim Bilgisi kitabının 1. ünitesinde yer almaktadır.